RUSYA'DA bin beş yüz satıcı arasından nasıl ikinci oldum? Gelin size anlatayım. bir. Influencer ile anlaşma. Oldukça tanınan, yardımlar yapan influencer, Nevresim takımımızı yardım yaparken çektiği video sosyal medyada on dört milyon izlenmeye ulaştı ve beğenme sekiz yüz bindi. Bu da bizim etkili bir reklamımız olmuştu. iki. Fiyat stratejim. İlk başta pazara yüksek fiyatla girip pazarın kaymağını toplamak yerine düşük fiyatla girip pazar payımı arttırmayı hedefledim. üç. Ambalaj. Bazı iki tane ürünümde maliyetleri çok az fark etse bile ben özellikle bir tık fazla maliyeti olan ürünümün paketlemesini daha kaliteli yapıp algıya oynadım. Ve bu sayede örneğin on T L'lik maliyet farkı olsa bile ben paketlemeye önem verdiğim ve algıya oynadığım için o on T L yerine elli T L'lik fiyat farkıyla satış yaptım. dört. Hedef kitle. Hedef kitlem belliydi. Çoğunlukla kadınlardan oluşan orta gelir düzeyine hitap etti. Ve hedef kitlemi bildiğim için ona göre stratejilerimi oluşturdum. Ürün fotoğraflarım çok sade ve çok anlaşılırdı. İşte benim Rusya'daki e-ticaret serüvenimde aklıma gelen birkaç önemli nokta bu. Hatırlatmakta fayda var. Eğer Rusya'da e-ticaret yapmak ilginizi çekiyorsa yirmi üç Ocak saat on altı sıfır sıfırda Rusya'nın en büyük e-ticaret platformu Ozon ile Instagram'da canlı yayında olacağız. Kaçırmak istemiyorsanız takip edin.